Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size Roblox ile ilgili bir şey göstereceğim. Video geçmeden önce arkadaşlar şu eylemi yapın. Buraya girin. Mega ikili yazıp abone olun. Ve şunu tümünü yapın. Ve arkadaşlar 156. videomuzu çekiyoruz. Videolarda en son attığım videoya girin.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar.
Ve bu videomuza like atın.
Mete var ama konuşmuyor.
Evet. İşte bu kadar basit. Şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar Play Store'a giriyoruz. Gerçekten çok iyi bir uygulama. Bakın şöyle sizlere de göstereyim. Robux Mate diye bir uygulama. Arkadaşlar giriyorum Play Store'a. Buraya. Robux Mate. Bakın Free Robux Clock çıktı. Robux Mate arıyorum. En üstte çıkanı. Tıklıyorum, yüklüyorum. Kanıtlı, kanıtlı. Bunu yükleyin. Hemen şimdi açıyorum. Robux Mate'i. Direkt böyle bir şey geliyor. Böyle kullanıcı adınızı yazın. Burada Robux miktarınızı yazın. En fazla 5000 yapabiliyorsunuz. 5000 yapıp OK dediğinizde reklam çıkıyor arkadaşlar. Çarpıya basıyorsunuz. Bakın. Yani demek oluyor ki 24 saat sonra hesabınıza yatacaktır diyor. Rate dediğimizde bizi buraya atıyor. Yorum yapın. Ben yorum yaptım. Yorum yapın. Olumlu yorum yapın yoksa olmaz. Giriyorum. Roblox. İşte 24 saat sonra 5000 Robux olacak. İstediğiniz gibi güle güle kullanın. Bu videodan bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.